Yerel seçimin nabzını tutmak adına buradayız. Süreç daralıyor. Zaman çok hızlı bir şekilde geçiyor. Yine çok değerli bir konuğumuz var. Cumhur İttifakı 12 Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Kurtuluş Bey.
Cumhur İttifakı AK Parti 12 Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş, Aksu TV ekranlarında yer alan Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sunduğu Yerel Seçim 2024 programının canlı yayın konuğu oldu.
Ben tabii 1983 yılında Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde dünyaya geldim. Tabii o zamanlar merkez ilçe kavramı vardı. Şu anki 12 Şubat ilçesine bağlı Karamanlı Mahallesi'nde dünyaya geldim. Burada doğdum, burada büyüdüm ve ilk öğrenimimi Akçakoyunlu İlköğretim Okulu'nda tamamladım. Ortaokul Kahramanmaraş Anadolu Lisesi, o zamanki ismi şimdiki Kadriye Çalık Anadolu Lisesi'ydi. Lise eğitimimi Fen Lisesi'nde tamamladıktan sonra 2001 yılı itibariyle de Çukurova Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne girdim ve 2006 yılında da buradan mezun oldum. Mezun olduktan sonra da tabii çeşitli şantiyelerde, özel firmalarda görev aldıktan sonra askerlik eğitimimi asteğmen olarak tamamladım ve şehrimde yaklaşık 18 yıldır serbest inşaat mühendisi olarak çalışma faaliyetlerimi sürdürüyorum. Sizin de ifade ettiğiniz üzere iki dönem İnşaat Mühendisleri Oda Başkanlığı görevini yürüttüm. Bir dönem AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeliğini yürüttüm. Ve bir önceki seçimlerden 2019 yılındaki mahalli idareler seçiminde hem 12 Şubat Belediye'mizden aynı zamanda da Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizden meclis üyesi olarak seçildim. Burada da yine aktif bir şekilde tabii görev üstlendik. Büyükşehir Belediye'mizin özellikle meclisimizin en aktif ihtisas komisyonlarından birisi olan Büyükşehir Belediyesi İmar Komisyon Başkanlığı görevini 5 yıl süreyle başarıyla yürüttüm. Bir yine Meclis 1. Başkan Vekilliği görevini ve aynı zamanda da encümen üyeliği görevini yürüttüm. Malumunuz tabii 4 Şubat tarihi itibariyle Cumhurbaşkanımızın onayı, tüm teşkilatımızın onayıyla birlikte Kahramanmaraş'ımızın metropol ilçesi olan 12 Şubat ilçemizden belediye başkanı adayı olarak gösterildim.
Başkan Adayı Toptaş burada orta hasarlı binalar ve uygun olmayan alan sorununu hızlı bir şekilde çözeceklerine dikkat çekti.
Biz ne yapacağız? İşte şehrimizin bazı problemleri var. Biliyorsunuz mikro bölgelendirmeye bağlı bazı sorunlar var. Bakanlığımız tarafından bir mikro bölgelendirme çalışmaları yapıldı ve burada da uygun olmayan alanlar belirlendi. Bunların içerisindeki natamam yapılar var, bunların içerisinde orta hasarlı yapılar var. Aynı zamanda uygun olmayan alan haricinde kalan, yani önemli alan içerisinde kalan orta hasarlı yapılarımız var. Bunlarla alakalı da yine süreç Büyükşehir Belediye'mizde devam ediyor. Tabii ki Allah kısmet ederse, görev bize nasip olursa biz de bu süreç içerisinde inşallah burada güçlendirilebilecek orta hasarlı dairelerimizin ruhsatlandırma işlemlerini tamamlamayı düşünüyoruz. Uygun olmayan meselesi de biliyorsunuz şu anda 2 adet rapor var.
Evet.
İki bilim adamı tarafından, iki bilim kurulu tarafından oluşturulan bir rapor. Bir tanesi bunun fay Olduğu ve bu fayın aktif bir fay olduğu, bunun 6.8 veya 7 büyüklüğünde bir deprem üretebileceği, dolayısıyla bunun üzerinde bir sakınım bandının oluşturulması gerekliliğiyle alakalı bir tez var. Öbür tarafta Büyükşehir Belediye'mizin itirazı üzerine hazırlanmış yine bilim adamları tarafından böyle bir fayın olmadığı, dolayısıyla burada herhangi bir sakınım bandına gerek olmadığıyla alakalı da ayrı bir tez var. Geçenlerde Sayın Bakanımız tabii şehrimize teşriflerinde kendisiyle de bu durum iletildi. Bununla alakalı bir heyet oluşturulacak ve bu iki rapor üzerinde bu heyet çalışarak inşallah uygun olmayan alan meselesi de kısa bir süre içerisinde sonuçlanacak.
Evet, yani bu ayın sonuna kadar bir neticelendirilmesi bekleniyor.
Evet.
Çok az bir süre kaldı, o konuda da vatandaşlarımızı bilgilendirelim.
Evet. Bunlar sonuçlanacak. Sonuçlandıktan sonra da yine buradaki natamam binaların yapımına inşallah devam edilecek ve orta hasarlı binalarda da güçlendirilebilecek olanların, tabii bunu altını çizerek söylüyorum. Bunlar neticede performans analizlerine tabi konular. Yine bilim adamları tarafından güçlendirilmesi uygun olan orta hasarlı yapıların da ruhsatlandırılması tamamlanarak bir miktarda yine buradan barınma sorununa bir katkı sağlanmış olacak.
Başkan Adayı Toptaş konuşmasının devamında yeni imar çalışmalarını da tamamlamayı düşündüklerini sözlerine ekledi.
Bir taraftan da inşallah yeni imar planı çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz bu süreç içerisinde. Tabii biz deprem sonrasında revizyon imar planımızı biliyorsunuz. Ben İmar Komisyon Başkanlığı görevinde bulundum.
Evet.
Çok acil olarak revizyon imar planımızı aslında oluşturma durumumuz vardı ama işte uygun olmayan alan meselesinin sonuçlanması ve sürecin özellikle biraz daha uzun sürecek olması sebebiyle bazı pratik yöntemler geliştirerek Kahramanmaraş merkezimizdeki kat rejimlerini, yani kat sayılarını ilgili meslek odalarımızı da işin içine katarak belirledik. Ve biz Kahramanmaraş'ta hamdolsun, bakın deprem bölgelerinde bunu başaran bir il yok. Biz yaklaşık 6. veya 7. ayda imar ruhsatlarımızın, yani yeni ruhsatların açılmasına vesile olduk. Ve Kahramanmaraş'ta aslında şu an yeni ruhsatla alakalı bir problem konuşulmuyor. Tabii ama bir taraftan da revizyon imar planımızı tamamlamamız gerekiyor. Uygun olmayan alan meseleleri, yani mikro bölgelendirme tekrardan sonuçlandıktan sonra da burada imar planlarımızı inşallah bu kat rejimlerimizi plana işlemeyi hedefliyoruz. İlave imar planları oluşturmayı hedefliyoruz. 13 Şubat ilçemizde benim de özellikle sürecin içerisinde yer aldığım dönemde işte Önsen Kurtlar bölgesinde 5 katlı olarak aslında planımızı tamamlamıştık. Ticarileri ayrı bir şekilde, yani deprem dirençli olacak şekliyle deprem öncesinde biz böyle bir planlama çalışmamızı yapmıştık. 13 Şubat Belediye'mizde de buranın imar uygulama çalışmaları tamamlandı ve şu an arsa vasfını kazandı. Burada inşallah yapılarımız yükselmeye başlayacak.